Başla.
At! Sol! Yüksek tutuş! Söylediklerimi yüksek sesle tekrar et! Korku nedir bilmeyiz!
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri!
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere!
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere!
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız!
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları!
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız!
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara!
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum!
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum!
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik perçemle ezerim!
Düşmanı çelik perçemle ezerim.
Her yerde ben varım!
Her yerde ben varım.
Havada!
Havada!
Karada!
Karada!
Denize!
Denize!
Çölde!
Çölde!
Batakta!
Batakta!
Çatakta!
Çatakta!
Asfaltta!
Asfaltta!
Nevruz'da!
Nevruz'da!
Her zaman ve her yerde!
Her zaman ve her yerde!
Hazır!
Hazır! Hazırız!
Hazır!
Daima hazırız!
Hazır!
Daima hazırız!
Kim?
Komando!
Kim?
Komando!
Kim?
Komando!
Olamazsın!
Ya!
Olamazsın!
Ya!
Olamazsın!
Ya!
Komando!
Allah!
Komando!
Allah!
Komando!
Allah!
Gel!
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin!